Herkese merhaba sevgili dostlarım. 25 Nisan Bursa Osman Gazi Hipodromu'ndan 9 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında 2 altılı ganyan mevcut. Fakat bizler 4. koşu itibariyle başlayacak olan ikinci altılı ganyan tahminlerini sizlere paylaşacağız sevgili dostlarımız. İkinci altılı ganyan ise saatler 15.30'u gösterdiğinde 4. koşu itibariyle de başlamış olacak. Bursa'da ikinci altılı ganyan zor bir koşuyla başlıyor. Zira bugün için ben sürpriz arayışında bu koşuda ilk olarak 6 numaralı Captain Swing ile başlayacağım. 6 numaralı Captain Swing nefes açtı son yarışında. Bugün için Saadettin Boyraz'la start alan bu safkan yine kısa mesafede ilk şansı safkan. Rakiphanesinde ise bu tip mesafeleri çok iyi koşabilen ve Özcan Yıldırım'la uyumuyla 5 numaralı Poker Face olacaktır. Bu ikilinin dışında tabii mekanın sahibi Bursa pistini tanıyan 1 numaralı Beyond Redemption olacaktır. Bu 3 silahşörlerin arkasına ise İzmir'den etkili çalışmalarıyla gelen bu koşuya hazırlıklarını beğendiğim 10 numaralı Black Panther ise Muhammed Mir Bilgin idaresinde eğer yarın için çok geri planda kalırsa sürprize imza atabilir. Küçük kuponlarda 6, 5, 1, 10 numaralı safkanları ön plana çıkardım. Özellikle 6 numaralı Captain Swing'den çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Bu dörtlünün arkasına ise daha da geniş oynayan yarış severler 9 numaralı Stem Cells Halil Kaplan'la start alıyor. Aman dikkat, 8 numaralı Pixie ve 11 numaralı Özay Suzanana ise koşuda bomba yapmasını beklediğimiz bir diğer safkanlar olacaktır. Tekrardan sıralamayı sayacak olursak 6, 5, 1, 10 çizgi 9, 8, 11. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı dişilere mahsus 3 yaşlı Arapların kum pistteki mücadelesinde 6 numaralı Kıvılcım Kız'dan ben çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Özgün Han temsilcisi olan bu safkan mutlaka kuponlarda bulunmalı. Rakiphanesinde 5 numaralı İbrişim Hanım olacaktır. Yine Jockey ile çalışmalarını tamamlayan bu safkan hata affetmeyecektir. Üçüncü olarak 4 numaralı Elfida Turbo orijini olan bu safkan da ihmal edilmemeli ve son olarak bir kez yarış görüp bugün için Apprentice ile bir diğer sürprize imza atabilecek kapasite olan 2 numaralı Dilan Kız olacaktır. 6, 5, 4, 2 sıralaması ayrımsız bir şekilde. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı açık bir yarış seyredeceğiz. Açık 3-4 yukarı Arapların kısa mesafe kum pistteki mücadelesinde 2 tane safkan ön plana çıkardık. Zira banko aşamasında kararsız kaldığımız bir durumdu ve yine rövanşta buluşan bu tip mesafede ilk olarak ben 6 numaralı Canmet'e yine ilk şanslı olarak safkan önereceğim sevgili dostlarımız. Müthiş bir ciğer var. Yine bugün için süratli gidecek koşuda çok şanslı olduğunu düşündüğüm 6 numaralı Canmet'e favorimdir. Rakip hanesinde tabii ki mekanın sahibi 2 numaralı Kardeşler olacaktır. 6 numaralı Can Mete'nin hata yapması durumunda Mustafa Çiçek de kazanırsa yine normal sonuç olacağını beklediğimiz 2 numaralı Kardeşcan hata affetmez. 6-2-2-6 geçmesini beklediğimiz bu önemli koşu.
Altılı Ganyan'ın 3. ayağında ise sırttan tek bir safkan var. O da Halis Karataş'la buluştu. Yine sevgili Ali Rıza Yıldız'ın antrene ettiği 4 numaralı Fast and Furious ise bugün için bu koşuda favorimdir ve bu tip mesafede kazanmasını beklediğim safkanı banko olarak önerdik sevgili dostlarımız. 4 numaralı Fast and Furious. Günün 8. koşusunda Arap safkanların birincilik mücadelesini izleyeceğiz ve burada cazip bir safkan var. Yarın için çok geri planda kalırsa kazanması benim için normal sonuç olacaktır. Takip bir safkanımız 3 numaralı Balkan Ağası'ndan bahsediyorum. 3 numaralı Balkan Ağası yine mekanın sahibi, bu tip mesafeleri iyi koşabilen bir safkan ve Onur Yıldız da sevdiğim bir jokeydir. Bugün için yine ilk şansı safkan. Rakip hanesinde ise Ali Kaplan'la buluşan son yarışın telafisini yapmak isteyecektir. 8 numaralı Roman olur. 3-8-8-3 küçük kuponlar için yeterli sevgili dostlarımız. Daha da geniş oynayacak yarış severler 2 numaralı Peköz ve 7 numaralı Eymen Ağa'yı da kuponlarına ekleyebilirler. Bursa'da kapanışın 9. koşusunda ben bu koşuda çok çok iyi bir yarış beklediğim son yarışını eğer tekrarlarsa 4 numaralı Telmi Boy kazanması normal sonuç olacaktır. Bugün için yine Mahsun Demirbaş'ta ilk şanslı safkan favorimdir. Rakip hanesinde son iki yarışı takibimize katılan 8 numaralı Baron Setrak sevdiğim bir jokeyle start alıyor. Bugün için yine 50,5 gibi kiloyu değerlendirmesini beklediğimiz bir diğer safkan. 4-8-8-4 küçük kuponlar için yeterli sevgili dostlar. Daha da geniş oynayacak yarışseverler. Son yarışını kazanan 6 numaralı Bartu Efe ve 9 numaralı Kaptan Cem ise sevdiğim apranti ile start alacak olan bu safkansa yine ihmal edilmeyecek bir diğer kilosuyla kuponlarda bulunmalı. 4-8 ön planda, çizgi arkasında 6 ve 9 numaralı safkanlar değerlendirmeye alınabilir. Bugün için Bursa ikinci altılı ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sizler ilk önce tuttuğunuz safkanları ekleyin. Daha sonra bizlerin kurgularında en iyi oyunu kurguyu yaparak ikramiye bulmayanı şimdiden bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Sağlıcakla kalın.